Merhaba çocuklar. Bakın, rengarenk hayvan treni geliyor. Her vagonda farklı bir hayvan var. Fil, elephant, bir fil, one elephant. Zürafa, giraffe, bir, iki, iki zürafa, two giraffes. Maymun, monkey, bir, iki, üç, üç maymun, three monkeys. Kedi, cat, bir, iki, üç, dört. Dört kedi, four cats. Tilki, fox, bir, iki, üç, dört, beş. Beş tilki, five foxes. Ayı, bear, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altı ayı, six bears. Tırtıl, caterpillar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedi tırtıl, seven caterpillars. Aslan, lion, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sekiz aslan, eight lions. Leylek, stork, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuz leylek, nine storks. Panda, panda, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10. 10 panda, 10 panda. Harika, 10'a kadar saydık. Şimdi sıra sizde. Hazır mısınız? 1, 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10.
3,